Abdullah Yıldırım, Ahmet Erdoğan, Ahmet Bayraktar, Temel Pehlivan, Hasan Akgül, Yaşar Gümüş. Die zweite Mannschaft, Yaşlı Aslanlar: Durdu Balcı, Mahmut Öztürk, Yunus Şimşek, Ertuğrul Tosun, Ali Korkmaz, Hasan Hancı. Ein Riesenapplaus für unsere Herrschaften. Vielen Dank für die jahrelange Unterstützung. Teşekkürler.
Deden ta orada bak. Görüyor musun?
Aha, dede öbür takımdaki.
Dede takımda mısın?
Hani sahada oynasana, kale bekçisi.
Hey!
Durdu Balcı müthiş vurdu ama olmadı.
Baba, hoca iyi oynuyor.
Ha? Hoca iyi mi?
Dede nereye atacak acaba?
Bak dede nasıl atacak şimdi.
Beyler.
Hey, dede tuttu dede.
Tuttu mu?
Hey! <laughs> Dede yine tuttu.
Ahmet Erdoğan'dan müthiş kurtarış.
Kim o?
Hey!
Ahmet Erdoğan'dan yine müthiş bir kurtarış. İnanılmaz. Sanki Muslera'yı getirmişiz buraya.
Baba, Icardi kim?
Golün adı Mahmut Öztürk.
Ha, tamam. Dedenin takımı Hasan abi.
Müthiş bir gol. Golün adı Hasan Akgül. 2-2 geliyor.
Hoş geldin.
Oo, faul! Haydi hocam haydi. He hocam ne oldu? 12 dakika kısa diyordun.
Vallahi ben de hazırlıksız yakalandım. Perişan oldum.
Ama 1-2 iyi pozisyona girdiniz ha.
Evet girdik. Biz pratik kazandık. 2 dakikada 2 gol, ondan sonra yat aşağı.
<laughs> Evet Hasan abi. Ne diyorsun? 2 gol attın.
Gollere değil yani, beraber bittiğine sevindik.
<laughs> Evet Hemen amca kaç sene oldu top oynamayalı?
Çok teşekkür ederim Hamza. Ya Hamzam 40 yıldır ilk defa ayağıma top değdi elbet. Yani hakikaten yaş tam 72 ana yaşım.
Ay maşallah.
Yani bu yaştan sonra orada nefes atmak elbette kolay değil ama sağ olsun genç arkadaşlarım bana destek oldular sağ olsunlar.
Evet.
Mahcup olmadık, iki bitirdik maçı. <laughs>
Çok güzel, çok iyi.
Hakem bana gitmedi. Penaltımızı yediler.
<laughs> Nurlu abi.
Hakem bizi yaktı. Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz.
Ya aklıma şu anda ne geliyor biliyor musun?
Penaltımızı yedi hakem. Böyle olmaz.
Şu Fenerler niye hakeme kızıyor?
Bütün suçlu hocadır.
Ben de hocayı çok...
Bu kadar koşmaya ne gerek vardı hocam?
Hocam çok konuştum.
Şov yapıyorsun.
Takımları dengeli yaptık. Tam güzel oldu maç.
Hocam şov yapıyordun ama hiç ayağına top değmedi hocam.
Gerçekten güzel oldu. 2-2 mükemmel. Hocam tebrik ederim. Vallahi tebrik ederim.
Ama Ahmet abi sen süperdin ya.
Hocam
Tebrik ederim.
Yani çok kurtardı.
şov yapıyordu ama ayağına top değmedi.
Ama Yunus abi
Sen aslında içeride oynaman lazım Yunus abi.
Aynen içeride oynamam lazımdı.
de gelene geç gümrük memuru gibi.
Ucuz kurtuldular. Bir dahaki sefer bunların hesabını soracağız.
Seneye inşallah. Hadi bakalım.
İnşallah seneye.
Sen sahada oynaman lazım Yunus abi. Seni harcadılar içeride.
İnşallah bir daha. Aynen içeri beni harcadılar.
<laughs> Kaleci iyi top kurtardı.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi toplar çıkardı.
Vallahi bundan ben memnun oldum. Tekrar inşallah bir daha olur gibi geliyor bana yani.
İnşallah seneye.
Ya inşallah.
İnşallah.
Seneye bile idman yapıp geleceğiz.
İnşallah yani. Ya. Yoksa ben gol yemezdim kolay kolay yani. <laughs> Oldu. Teşekkür ederiz herkese.
Eyvallah, eyvallah.
Ha, iyi günler.
Herkese, turnuvayı düzenleyenlere, sizlere Allah razı olsun. Güzel bir turnuvaydı. İnşallah seneye görüşürüz.
İnşallah.